Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Futbol Menejer 2009 oynayacağız. Ve Galatasaray'ı oynayacağız işte. Yeni bir hoparlör aldım. 5+1 bas sistemi. Bir tane şura açık da bir dinleyek ya. Değil mi? Ama bu ses çok aç değilim, dur. Azıcık kısak da.
Çakal olmakta değil,
Bila kazma küreğiyle gelir vallahi.
çakallarla dans edebilmekte.
Bakın bakın. Tam da bana göre lan bu şarkı.
Adana, Adana, Adana merkez.
Patlıyor herkes. Bu şarkıyı bilmeyeniniz yok herhalde. Adana merkez patlıyor herkes. Şu kafanı yaptım lan ses kes. Şampiyonluk yarışı tabi, kocaman Galatasaraylı. Yani ben de Galatasaraylıyım soruyorsanız. Hile yapsak mı ya? Ben çıkarttak. Evet ampir kutuları. Adana çocuğu bu. Ayıkta güzelim. Mahkemeye gidip ifade verirler. Bu FMRT hile arkadaşlar. Bunlar para. Yani ben genellikle para yapıyorum da. Çok da hileyi sevmem. Oyuncuların güçlerini değiştirebiliyoruz. Sonra takımın seyircilerini, taraftarlarını geliştirebiliyoruz. Sonra oyuncuların yaşlarını değiştirebiliyorsun. Maaşını değiştirebiliyorsun. İstediğini yapıyor işte. Transfer de yapılıyor da ben onu daha çözemedim vallahi. Öyle diyorlar, çok gördük usta, sigara içmeyi bile bilmiyorsun sen. Ne ara bozmaya başladın? Şimdi şuradan biz Galatasaray'ız. Şuraya Galat yazıyorum ben.
Çakal olmakta asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Yanlış anlamayın da. Galatasaray. Şuradan şuna basıyorsunuz. Mesela şunlar, şu üçü cezaları cezasız yapıyor.
Asıl mesele dans edebilmekte.
Mesela bunları koleksiyon açıyor 80, 100 yapıyor. Sakat varsa iyileştiriyor. Öyle işte. Şuradan final ceza basıyorsun. Ben şöyle yapıyorum genellikle. Siliyorum. 3 tane 9. Sil. Aynı hizada olsun yeter şu yukarıdakilerle. Şu çok fazla buna. Mesela şurada da ne kadar maaş veriyor. Onu yapıyor. Şöyle. Oh mis. Bir tane bakalım paramız kaç lira. Oo, 807 milyar. 807 milyar ve kaç lira maaş veriyoruz? Onu oyuncuya şey verirken görürüz.
Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni. Kapak cigarayla patlatır beni.
Ver oğlum müziği. Tatik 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 diyor bana şimdi ister. Oğlum bak bu adam çok ister. Ya bu şarkıyı nereden çıkardılar ya? <laughs> Bağımlılık yapıyor kardeş ya. Şimdi ilk önce kime gönderelim? Benim bir tanıdığım oyuncular var. Şöyle. Bu tabi 2009 futbol menejer 2009. Eski oyuncular tabii ki de. Mesela şu. Şunlar güçler arkadaşlar. En fazla 20'ye kadar. Forvet'in şu tekniksel özelliklere bakacağım. Defansın zihinsel özellikler, orta sahada ikisine. Şunlar da zaten fiziksel özellikler. Yani ben hıza en çok önem verdiğim şey yani. Şu yaşlı olduğu için hemen geliyor. Kaç yaşında lan bu? Bak 30. Mesela bu geliyor mu? Bak. Abi hoparlör çok iyi ya. <laughs> Aha geliyor vallahi billahi. En son kaç lira maaş veriyor lan? 145. Devenin lan. Çözümlü olma. Yarın sonra o işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok sen. Kalk kardeş bir peşimi yapar. Rüyamda gördüm şu an. Aha transfer sezonu daha yeni açıldı. Evet. Ampir kıtalar. Anana çocuğu bu. Ayıktı zelim. Mahkemeye gidip sağda belli. Rukelme geldi lan hemen. Vallahi billahi ha. Kartın numaralı diyeceğim şuradan. Rukelme'ye hemen bir 4 numarayı verelim. Arkadaşlar vallahi hastayım ben de ya. Ama bakma şu şarkı çaldı diye coşku geldi bana. Hastayım. 2-3 tane daha transfer yaparım, kapatırım. Bir sonraki videoda daha fazla oynarız. Öyle diyenler çok gördük usta. Sigara içmeyi bile bilmiyorum sen. Ne ara bozmaya başladın birim. Şimdi ben tabi bunu oynuyordum. Onun için biliyorum bazı oyuncularla. Alacağım oyuncular falan.
Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Şuradan Arşevili arıyor.
Asıl mesele çakallarla dans.
Aha bak bu da çok güzel ha. Buna hastayım dedi. Hazırlık maç varmış, ne olacak acaba? Yenerim herhalde, ezik bir takım.
4-0 iyi. Tepecik. Şu arşivilde onu kanalını da alayım kapatayım arkadaşlar videoyu. Maalesef. Biraz da tanıtım yaptım ya. Vaktimi aldı. Bu da geliyor. Ampiri kutularım. Bir kabakçı karayla patlatır beni. Hastasıyız dede. Lokman ver oğlum bizi. Tetik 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 diyor bana şimdi ister. Oğlum bak bu adam çok ister.
Ben sahneye çıkardım evet böyle fişler. Yaptığım parçalar gözümde işler. Hemen şimdi cara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerli carayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker carası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayılana kadar içerim hayatta kusmaz. Öyle diyenleri çok gördük usta.
Bakalım geliyor mu arşivi?
Ne ara bonzaiye başladın bre? Ve unutmadan söylüyorum burada. Kullanmıyorum madde filan.
Aha geldi. Sözleşme imzaladı. Kart numaraları. Hangi numarayı versek? 9'u verdim ya. Oha. 9 tane yabancı oyuncumuz var. Yo amına. Dur birisini LOL da yani. Bu kim lan? Tamam. Evet arkadaşlar videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.